Herkese merhaba. Sen de Kazan kanalına hoş geldiniz. Yine bir para kazandıran uygulamayla karşınızdayım. Bugünkü uygulamamızın ismi GörevX. Uygulamanın linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan rahatlıkla cihazınıza indirebilirsiniz. Uygulama görev yaparak para kazandıran bir uygulama. Şu anda benim seksen yedi kuruşluk bir bakiyem var. iki gün öncesinde elli T L'lik bir bakiye çekim talebinde bulunmuştum. Ancak uygulama on T L'sini vergi olarak devlete verdiği için kırk T L olarak Papara hesabıma gelmişti para. Zaten ödeme kanıtlarında bazı uygulamaların ve sitelerin Telegram grubumuzda ve İnstagram hesabımızda takip edebilirsiniz. Oradan paylaşıyorum. İnstagram hesabımız Sende Kazan Y T, Telegram grubumuzda Sende Kazan. Açıklama kısmına ve yorumlarda sabitlenen kısımda linkini bıraktım. Ee, bu arada iki yüz kişi olduğumuzda gruba özel çok özel bir çekilişle karşınızdayım. Şu anda son on dört kişi kaldı. Sizleri de bekliyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmında ve sabitli yorumda linkini bulabilirsiniz. Şimdi uygulamayı anlatmaya geçelim. Uygulamada benim şu ana kadar yirmi dokuz tane yaptığım görev varmış ve bunlarla birlikte elli T L'lik bakiye, bir de bu seksen yedi kuruşla birlikte elli lira seksen yedi kuruş kazanmışım. Sadece yirmi dokuz adet görev ile. Peki görevleri nasıl yapıyoruz? Yukarıda solda üç çizgiye tıklayarak tüm görevler butonuna tıklayarak bütün görevlerinizi, size ait olan, size uygun olan görevlerinizi görebilirsiniz. Benim şu anda hiçbir görevim kalmamış. Bütün görevlerimi, e, eksiksiz doldurup yaptım. Çok basit görevler geliyor zaten. Uygulamaya yorum atmak, İnstagram hesabı takip etmek, Facebook grubu kanalı hesabı takip etmek, İnstagram yorum beğeni yapmak, YouTube kanalına abone olmak vesaire görevler. Ee, bazı bir keresinde on on beş T L'lik bir görev falan da gelmişti. O tarz görevler de gelebiliyor. Referans görevi geliyor. YouTube kanalınızda, e, uygulamayı tanıtın görevi geliyor. E, bu şekilde yüksek maliyetli ve düşük maliyetli olmak üzere çeşit çeşit görevlerle karşılaşabiliyorsunuz. E, sizlerin de bu uygulamadan kazanç sağlamanızı istedim. Bu arada unutmadan uygulamaya kaydolurken altmış dört seksen sekiz seksen üç yirmi yedi referans no'mu kullanarak da uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Böylelikle bana destek olmuş ve bu tarz uygulamaların veya sitelerin daha çok kanalımda tanıtmamı, tanıtmama yardımcı olmuş olursunuz. Hemen hep birlikte daha önceden yaptığım görevlere de bakabiliriz. Gördüğünüz gibi daha önceden bu tarz görevler yapmışım. Mesela şurada beş T L'lik bir görev var. Ee, burada bir T L var. bir T L bir tane daha var. Mesela bir T L nasıl kazanmışım? Bimoji uygulamasını Google Play'de yorum yaz artı beş yıldız ver. bir T L. Yani sadece beş yıldızlı bir yorum yapmanız size bir T L kazandırıyor. Ee, sonrasında Bimoji uygulamasını Google Play'den indir, test et, e, demiş. Ona da bir T L kazanmışım. Yani bir uygulamayı, aynı Bimoji uygulamasını indirmişim, beş yıldızlı yorum yapmışım ve iki T L kazanmışım. Bu şekilde. Sonrasında on T L'lik görev falan da var. Mesela burada üç tane görev, e, üç T L'lik bir görev var. E, sonrasında yirmi beş kuruş, otuz kuruş. Genel olarak ortalama olarak, e, otuz kuruşluk görevler veriliyor diyebiliriz çoğunlukta. Mesela bakın burada on T L'lik bir görev mevcut. E, onaylanmış on T L'lik bir görevim. E, sizlerde de bu görevler gözükecektir diye düşünüyorum. Zaten üç çizgiden panel kısmından da bakiyenizi, yaptığınız toplam görevleri, e, zirvede olan top on yani en fazla bakiyesi olan kişileri, e, bir de toplam üye sayısı ve toplam gelen kanıtı da görebiliyorsunuz. E, son on kazanını da görebiliyorsunuz. Benim kullanıcı adım School. E, belki dikkatinizi çekmiştir bilmiyorum. Bunun nedeni ise uygulamaya kayıt olurken İngilizce bir karakter istemesi. Benim de ilk aklıma School gelmişti. Ben de bunu yapmıştım. Artık siz ne yaparsınız bilmiyorum. E, İngilizce harfler olması gerekiyor. Yani Türkçe'de olup da İngilizce'de olmayan olmaz. I, Ş vesaire. Ben de zaten altıncı ayın yirmi altısı iki bin yirmide elli T L'lik bir bakiye olarak almışım. Referans sistemi var tabii ki. Onu da üç çizgiden ulaşabiliyorsunuz. Referans sistemine tıkladık. Ee, yukarıdaki referans kodunuzda kayıt olan üyelerin yaptığı görevlerin kazancından yüzde on kar alırsınız. Kayıt ettiğiniz üyelerden bu kar düşülmez. GörevX referans sistemi tamamen kazanç odaklı bir sistemdir. Referans kodunuzda istediğiniz kadar üye kayıt edebilirsiniz. Ee, yani siz herhangi bir referans çektiğinizde para kazanmıyorsunuz. Her referansınızın yaptığı görevlerden yüzde onluk bir pay alıyorsunuz ve bu pay da referansınızdan eksilmiyor. Ee, zaten çoğu uygulama veya sitede bu şekilde yüzde beş ila yüzde yirmi arasında bir kazanç sağlıyorlar. Her görev başına GörevX uygulaması da yüzde onluk bir kar sağlıyor. Dediğim gibi uygulamaya kayıt olurken altmış dört seksen sekiz seksen üç yirmi yedi referans kodunu girmeyi unutmayın diyorum. Ee, sonrasında davet et var. Orayı geçiyorum. Ee, ödeme talebi var. Buradan ödeme talebine tıkladığımızda para çekme alt limiti elli T L. Minimum elli T L'ye ulaştıktan sonra ödeme talebinde bulunabiliyorsunuz. Ee, zaten ödeme taleplerim yazan şu kısımda da daha önceden elli T L'lik bir tutarı hesap numarama, Papara hesap numarama gönderildiğinde görebiliyorsunuz. İşlem onaylanmış, gönderildi olarak zaten gözüküyor. Ee, peki ödeme seçenekleri neler? Onun için de yukarıda sağda kullanıcı profilimiz var. Buraya girdikten sonra hesap işlemleri kısmından ödeme ayarlarımı tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ödeme seçenekleri olarak Ziraat Bankası, İş Bankası, Garanti Bank, Denizbank, Akbank, Yapı Kredi, Q N B Finans Bank, Enpara, Papara, İninal ve P T T Bank olmak üzere birçok seçenek bulunmakta. Ödeme seçeneği bulunmakta. Ben bunlardan Papara'yı kullanıyorum. Sizler İninal, Papara, Enpara, e, ve birçok bankaları da kullanabilirsiniz. P T T Bank'ta en altta mevcut. E, dediğim gibi birçok ödeme seçeneği mevcut. Bunlardan herhangi bir tanesini seçtikten sonra hesap numaranızı, I B A N'ınızı giriyorsunuz. Sonrasında isim soy isminizi giriyorsunuz. Daha sonrasında da Adınıza devlete verilecek olan e, vergi ücretini giriyorsunuz. Yani elli T L'lik bir çekimde bulunduysanız on T L'niz eksiliyor. yüz T L'lik bir çekimde bulunduysanız yirmi T L'niz eksiliyor. Devlete vergi olarak uygulama veriyor. Burada hiçbir şekilde uygulamanın kazancı yok. E, devlete ver, vergi vermek zorundasınız. Bu yüzden de T C'niz isteniyor. E, yani buradan herhangi bir ödeme seçeneğinden bir tanesini seçiyorsunuz. E, I B A N'ınızı, hesap numaranızı giriyorsunuz. Adınızı, soyadınızı giriyorsunuz. En son olarak da T C'nizi giriyorsunuz. Bu şekilde ödeme ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ben şu anda bu sayfadan başka bir yere gitmiyorum çünkü T C'm gözükmesin. Sonradan da banka bilgilerimi kaydet dediğinizde ödeme ayarlarınız kaydedilmiş oluyor. Bir de isteyenler için gece gündüz modu var uygulama içerisinde. Bunu da şu aşağıdaki butonu tıkladığımızda yapabiliyoruz. Şu an bir gündüz modunda tıkladığımızda gece modu oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde isteyenler bunu da kullanabilirler. Bir de uygulamada destek sistemi kısmı var. üç çizgiden destek sistemi butonuna tıkladığınızda destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Oluştur butonuna tıkladıktan sonra destek talep konu, konusunu giriyorsunuz. E, kullanıcı işlemleri mi, ödeme sorunları mı, teknik sorunlar mı, diğer mi? dört tane kategori var. Sonrasında destek talebinizi buraya girip yazıyorsunuz. Daha sonrasında da en son olarak destek talebi oluştur butonuna tıklayarak göndermiş oluyorsunuz. E, şu an ben hiçbir şey yazmadan gönderdim ama büyük ihtimalle reddedilir. E, burada gördüğünüz gibi e, cevap bekliyor yazıyor. Yanıtla dediğiniz zaman da bu yöneticiye ait bir şey. E, siz buradan cevap yazamazsınız. Yazsanız da zaten herhangi bir sonuca ulaşamazsınız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum ki ben ödeme talebi verdikten sonra, yani elli T L'lik çekim talebimde bulunduktan sonra e, bir buçuk saat bile olmadan yaklaşık bir, bir buçuk saat içerisinde hemen anında Papara hesabıma miktar gelmişti. Bu bakımdan da gayet güzel bir uygulama. Bunun nedeni ise bu kadar kısa sürede ödeme taleplerine ulaştırmalarının nedeni ise elli T L minimum alt limit oldukça yüksek ve bu yüzden çok az kullanıcı bu eşiğe ulaşıyor ve o yüzden az miktarda, her gün az miktarda, e, ödeme talebi gelmiş oluyor. Bu şekilde hızlıca anında onaylıyorlar. Bir de kanalımda daha önceden tanıttım dediğimde, iki kere tanıttım dediğimde e, o zaman uygulama güncellenmemişti. Şu anda tamamen uygulamanın arayüzü güncellendi, yenilendi. Zaten burada da hoş geldin School, arayüm, arayüzümüz yenilendi diye zaten belirtiyor. Uygulama tamamen güncellendi, içeriği vesaire. E, oldukça da güzel oldu. Eskiden hiç e, uygulama çok yavaştı, sürümü yetmiyordu. Bu bakımdan da güzel oldu. Bazılarınız daha önceden yani bu uygulamaya giriş yapmış olabilirler, kaydolmuş olabilirler. Bu yüzden daha önce kaydolduğunuz uyarılarına da sorunlarıyla da karşılaşabilirler. Ona göre de onu buradan söylüyorum. Sonrasında uygulama içerisinde son olarak tanıtacağım tek yer bildirimler kısmı. Benim beş tane bildirimim gelmiş. Buradaki bildirimleri de takipte kalmanızı öneriyorum. Ee, en son bugün bir Bildirim daha gelmiş. Sayın kullanıcılarımız, korona sebebiyle saha ekibi iş almakta zorlanıyor. Bu yönden online olarak iş alımı yapıyoruz. Bundan dolayı da sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz çok önemli. Şimdiden teşekkürler demiş. İnstagram hesabını takip ediyorum ben sadece. Onu zaten benim Instagram'da sendekazanyte hesabından takip ettiklerim kısmından Görevix hesabına ulaşabilirsiniz. E, takip edebilirsiniz eğer istiyorsanız. Bildiğim kadarıyla YouTube kanalları falan da var. İsterseniz onlara da abone olabilirsiniz. Bu uygulama bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, altmış dört seksen sekiz seksen üç yirmi yedi referans kodumla uygulamaya kayıt olmayı unutmayın. Tamamen bana destek olmak ve daha, daha çok bunun gibi, bu uygulama gibi, bu site gibi, bu tarz içeriklerde karşınıza gelebilmem için bu işlemi yapıyorsunuz. Umarım uygulamayı ve videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi uygulamanın linkini açıklama kısmına bıraktım. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Hoşça kalın.